Hak İş Konfederasyonu Karabük İl Başkanlığı tarafından bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla kent meydanında tören düzenlendi. Özçelik İş Sendikası Karabük Şube Başkanı Kenan Yılmaz tarafından günün anlam ve önemine biyanen Atatürk Köşesi'ne çelenk sunumu yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından konuşan Başkan Yılmaz, Kardemir'e altı yüz işçi alımının müjdesini veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti.
Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Bugün bir Mayıs işçinin ve emekçinin bayramı. Emeğin başkentinden, Karabük'ten tüm dünya işçilerinin, ülke emekçilerinin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Şimdi müsaadelerinizle Hak İş Konfederasyonumuzun basın bildirisini okuyacağım. Ama basın bildirisini okumadan önce Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Dün biliyorsunuz Kardemir'e altı yüz işçi alımı müjdesi verdi. Bu Kardemir için büyük bir sorundu. Çünkü arkadaşlarımız uzun yıllardır sekiz sekiz mesai sistemiyle çalışıyorlardı Kardemir'de. Ee, Cumhurbaşkanımızın dünkü müjdesiyle birlikte bu sorun da çözüme kavuşmuş oldu. Ben bu yolda bize destek olan Sayın Genel Başkanımız Sayın Yunus Değirmenci'ye, milletvekili adaylarımıza, Kardemir Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alparslan Bayraktar'a ve Cumhurbaşkanımıza sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Konuşmanın ardından program hatıra fotoğrafıyla sona erdi.